Perseverance Mars gezgini, kızıl gezegenin yüzeyinde beklenmedik bir bulguya rastladı. Kaya üzerindeki gizemli yeşil lekeler bilim insanlarını heyecanlandırdı ve Mars'ta yaşam olup olmadığı sorusunu bir kez daha gündeme getirdi. NASA'nın son araştırmalarına göre Perseverance, Mars'ta incelediği bir kaya parçasında sıra dışı yeşil lekeler tespit etti. Dünyada bu tür lekeler genellikle mikrobiyal aktivite ile ilişkilendirilirken, Mars'taki bu bulgunun ne anlama geldiği henüz kesin olarak bilinmiyor. Gezginin kazı yaptığı 5 santimetrelik alanda beyaz, siyah ve yeşil renklerin oluşturduğu çarpıcı bir görüntü ortaya çıktı. Özellikle koyu yeşil lekeler ve çevrelerindeki bulanık yeşil alanlar bilim insanlarının dikkatini çekti. Dünyadaki benzer kayalarda görülen yeşil lekeler, genellikle suyun kayayla etkileşimine bağlı kimyasal reaksiyonların sonucu oluşur. Ancak Mars'taki bu lekelerin oluşum mekanizması henüz tam olarak anlaşılabilmiş değil. Bilim insanları, dünyada bu tür lekelerin sıklıkla mikropların varlığına işaret ettiğini belirtiyor. Ancak Mars'taki bu bulgunun kesin olarak mikrobiyal bir kökene sahip olduğunu söylemek için henüz yeterli veri bulunmuyor. Sülfür ve demir gibi elementler arasındaki etkileşimler de kayalarda benzer renklenmeler oluşturabilir. Bu nedenle NASA araştırmacıları yeşil lekelerin oluşum nedenini daha iyi anlamak için ek çalışmalar yapmayı planlıyor. Perseverance'ın sahip olduğu aletler yeşil lekelerin detaylı bir analizini yapmak için yeterli değil. Bu nedenle bu gizemli oluşumlar hakkında daha fazla bilgi edinmek için yeni görevler ve daha gelişmiş araçlar gerekebilir. NASA, Mars'taki bu ve benzeri keşiflerle Kızıl gezegenin geçmişinde ve günümüzde yaşam olup olmadığı sorusuna cevap bulmaya çalışıyor. Bu heyecan verici çalışmalar, insanlığın uzay araştırmalarında yeni bir dönemi başlatabilir.